Woo! <laughs> İşte geldim. Hobbs ve Wild rüya takım. Başlıyoruz. Hiçbir yılan uzun zamandır Zootropolis'e ayak basmadı. Ayakları da olsa fark etmezdi. <laughs> Bak zaten zor durumdayız havuççuk. Hadi kapatıyorum. Pizza geldi. <laughs> Kazandı. Dur dur, yapıyorum, yapıyorum. <laughs> Yapıyorum başta. <laughs> Bu ne biçim espri ya? <laughs> Yapayım mı şunu bir daha? Ne? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen. Havuççuk hey! Ya yapma Allah. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Flash flash 100 metrede yavaş. Şehre gitmeliyiz. Kuralları boş ver.
Neden? Olmasın.
Benim tıradım senin tıradın. <laughs> Ve seni etkilemesine izin verme. Okey? <laughs> Okey ne lan? <laughs> Araya kaynayacaksan komando tarzı işe yaramaz. Mesele sadece kıyafetler değil yavrum. Mesele davranışlar. Ha, tavşanım. Her zaman papaz pilav yemez. Oynat biraz. Çabuk. When you just dream.
We're wild and we can't be tamed, and we're turning the floor into a zoo.
Canım çok abartma. Fena oynamıyorsun da abartma. Ne haber? <laughs> Hörgüçler yıkılıyor. Amına Hobbs haklıydı. Yo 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 yo. <laughs> Açığa 17 yo. Hazır. Yo yo. Affedersiniz, bir daha oynatır mısınız ne olur? Gözlüğümü takmamışım.
Baby, I'll take you higher.